Bir teknolojide nasıl kaçabilirsiniz yani? Değerli kardeşler. Yani ancak iyi olmaktan başka çare yok yani. Düzgün olmaktan başka çare yok. Diyorlar ki o zaman gelecek insanlar Allah'tan korkup namaz kılmadıkları zaman olacak ama diyor ki zamanın sahibinden korkacaklar ve namaza başlayacaklar. Namaz kılacaklar. Aman bizi görürse kesin öldürür diye. Kesin namaz kılacaklar. Bir zaman gelecek diyor. Düşünün ki nasıl bir gaddar bir adam. Öyle düşünün. Yani siz Allah Celle kılmasanız ne yapacak? Hiç ses yok. Kılmıyorsunuz namaz. Hiç ses yok. Ama adam seni görürse ki namaz kılmıyor, belli bir zamana kadar sana anlatacak. Kılmıyor mu? Nefes alma şansın yok. Yaşama şansın yok. Yaşam iznin yok yani. Öyle bir şeyler anlatılıyor, iddia ediliyor. Bilemiyorum değerli kardeşler. Hadisler böyle bir şey gösteriyor. Belki bir oyundur yani. Belki bir hikayedir. O yüzden de çoğunuzun yaşam şansı çok zor görünüyor yani. Çünkü ancak Allah Celle sınıf ve en güzel şekilde işinizi yapmalısınız. Sokma akıl ikiye adım gider. Şimdi burada hareket iki öyle yarın yok. Öyle değil. Günlük. Bu kardeşler günlük birer iş yapıyor. Bakın orada günlük gidiyorlar tanıtımına şöyle böyle başka bir işleri yok bunların yani. Çünkü birkaç ay sonra bana diyecek ki yer yerinden oynuyor. Ne yapmam lazım? Nereye gitmem lazım? Çoluğun çocuğunu al şuraya gel. Denildiğinde eğer o insanlar bir sıkıntı görürse ben burada eşek diye anıracağım arkadaşlar. Ama sizden birisi de eğer büyük bir sıkıntı görmezseniz ben gene eşek diye anıracağım burada. Ama bunu size anlatmaya vakit olmayacak. Siz bunu duymayacaksınız ben anlattığımı. Bu köprüden önceki son çıkışlar değerli kardeşler. Dikkat etmelisiniz. Yani o yüzden biraz daha sert olarak anlattım. Hakkınızı helal edin. Dikkat edin. Her gün bir hareket. Her gün tanıtım, her gün konuşmaları tam dinleyin. Orada bulunmaya çalışın. Oradan bir hareketinizi göreyim. Aa, kim orada var? Kim yazıyor? Kim çiziyor? Kim ne yapıyor? Bunu görelim arkadaşlar. Bakın yirmi sene önce, otuz sene önce, bilmem ne on sene önce benim de mesela bir şey yapmaya imkanım olmamış olabilir. Ama ne yapıyorum? Müslümanın bir günü bir günden daha iyi olması lazım. Ben gece gündüz büyük bir mücadele veriyorum. Büyük bir çalışma yürütüyorum. Yani birisi bir şey yapıyorsa dışarıda bir bacağım kadar bir adama bakıyorum bir şey yapıyorsa onun bin katını ben de yapabilirim. Her insanın becerdiği şeyin daha fazlasını beceririm ve yaparım. Yapamam edemem diyorsa bir adam acizdir demek ki. Çalışacaksın, tırmalayacaksın ve